Zehra.
Ne oldu Murat?
Bunu dışarı bırakacağım. Çok canı sıkıldı.
Hayır sakın, dışarıda kediler var, gönderme.
Ne oldu ki?
Niye durmuyor bu ya?
Bilmiyorum ki.
Bücür ne yapıyorsun? <laughs> Bücür.
Hadi. Bırakıyorum ben.
Murat hayır göndermem, kesinlikle göndermem.
Ne yapacağım?
Bücür otur evde, hiçbir şey. Kesinlikle izin vermiyorum, dışarıda başka kediler var.
Ne oluyor ya? Bize bir şeyler oluyor Zehra.
Murat hayır, bırakma kediyi sakın.
Zehra bize bir şeyler oluyor.
Ah Murat, nasıl geldik biz buraya ya?
Bilmiyorum. Buranın neresi?
Bücür sen mi getirdin bizi buraya?
Elif'in okuluna gelmişsin.
Evet Bücür bizi buraya ışınladı Murat. Bücür.
Hadi Elif'e sürpriz yapalım o zaman.
Baksana hiç rahat durmuyor, bunun bir planı var kesin.
Evet.
Bücür ne oluyor?
Kaçacak herhalde bu ya.
Elif'i çok özledi bence ya, sınıfına götürelim.
Hadi gel.
Bücür, Bücür bak bak hareketlere bak, hiç rahat durmuyor.
Gel gel gel.
Tamam gel gel.
Dur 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 dur.
Ne yapacaksın?
Dur dur.
Bu kaçmaya niyetli, ben sana diyeyim.
Evet.
Hemen Elif'in sınıfına götürelim.
Kaçıyor.
Gel bakalım Bücür. Gel gel gel. Murat, Elif.
Elif bak sana ödülü getirdim.
Bak. Bak Elif Sinem, Bücür kendini buraya ışınladı bizimle birlikte.
Evet.
Galiba seni çok özledi anneciğim.
Al.
Al sana getirdik sınıfa, gel. Gel.
Güzel.
Sen niye rahat durmuyorsun Bücür?
Ben nereye geldim ya? Ay, yanlış yere geldik.
Ben dedim bu kesin yanlış yere gelmişler.
Elif Sinem yaptığını görüyor musun Bücür'ün, bizi buraya ışınladı. Ben de seni özledi sandım, yanlış yere geldim diyor. Ne istiyorsun sen?
Ya ben evden kaçacaktım.
Ne? Murat, Elif duydunuz mu, evden kaçacakmış.
Ya buradan çıkış yok mu ya?
Elif, Bücür kaçmak için ışınlanmış, bizimle birlikte okula geldi. İyi ki geldi ya Murat buraya. Ne yapsak acaba? Bücür, Bücür nerede? Kapı kapalı.
Çocuk kayboldu.
Hah, buradaymış Murat. Gel Bücür'ü alalım gidelim biz buradan, eve gidelim ya. Bücür sen ne yapıyorsun? Bak orada dolap var, hadi dolaba gir gel. Bücür. Elif kaçacak.
Zehra bücür kaçıyor. Bücür kaçıyor.
Elif kaçacak Elif. Kapat kapıyı anneciğim.
Ay
Eyvah kaçacak dedim sana ya. Gitti Murat ya. Gitti, kaçtı gitti, bak görüyor musun?
nereye gitti bücür?
Bilmiyorum nereye kaçtı. Üst kata mı kaçtı aşağı? Üst kata kaçmış Murat.
Hadi çık bir tane bak gel.
Koş koş Bücür. Ya Murat ya.
Ben aşağıda güvenlikleri falan var.
Kapıları falan kapat.
Güvenlikleri var.
Elif. Bücür. Eyvah. Kaçtı gitti, görüyor musun? Elif. Bücür nerede? Ne yaptı etti kaçtı. Getir anneciğim aşağı indir. Burası karanlık. Annem niye bırakıyorsun? Yine kaçacak.
Yok ben yakalarım.
Bücür getir anneciğim Bücür'ü. Eyvah. Anneciğim. Elif yakala annem, Bücür kaçmayı kafasına koymuş. Gel buraya Bücür, nereye gidiyorsun? Aa şu yaptığına bak, şaşkın mıdır nedir? Bücür ah sınıfa girdi. Murat koş, burada burada yakaladık Bücür ama sonra tekrardan kaçtı Elif'in elinden. Elif anneciğim nerede Bücür? Buradaki sınıfa girdi Murat. Ay nefes nefese kaldım ya. Anneciğim pencereler kapalı değil mi? Eyvah cama çıktı. Ya Bücür sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Bak ya yine kaçtı ya. Elif tut. Tut Bücür'ü.
Hayır aç kapıyı.
Tut Bücür'ü tut.
Bücür yakala. Yakala Elif Sinem Bücür'ü.
Kapıyı
Yakala gidiyoruz. Oğlum sen ne yapıyorsun? Niye durmuyorsun ya? Bak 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 pencereden kaçacak ya. Al buradan nereden kaçacaksın? Nereden kaçacaksın buradan camdan? Dışarıyı seyrediyor.
Ah şuradan bir gidebilsem.
Ne demek gidebilsen Bücür, sen mutlu değil misin bizimle?
açık.
Elif kapıyı niye açıyorsun?
Kapı açık, koş.
Elif sen, bunların ikisi anlaşmalı Murat, biliyor musun?
Evet, kesin.
Okulda koşuşturmak için geldi buraya. Eyvah, müdür görmesin, öğretmen görmesin. Bak bak sınıf sınıf geziyorlar.
Ya öğrenciler nerede? Kimse yok burada ya.
Elif arkadaşların nerede?
Işınlandık, başka bir zamanda mı geldik acaba biz?
Galiba okul dağıldı Murat. Tam saatinde geldik. Bücür'ü yakala Elif. Elif yakala Bücür'ü. Murat sınıf sınıf geziyor bu.
Sınıflar beğenmiyor.
Hangi sınıfa girse acaba? Bücür kaçma, buraya gel. <laughs> Ya Murat niye böyle yapıyor bu Bücür ya?
Elleme sınıf sınıf geçsin ya. Meraklı gidersen.
Bizi buraya getirdi. Okulu keşfediyor şu an. Şimdi de başka sınıfa girdi. Bücür ne yapacaksın oğlum? Elif alır mısın annem ya? Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim buradan artık. Kaçtı yine kaçtı. Murat sen yakala. Şimdi de başka sınıfa mı girdi? Hadi alalım gidelim artık. Elif'in sınıfına gidelim. Elif'in sınıfına gidelim hadi. Elif senin sınıfına gidelim.
Ben onu sınıfıma götürdüm.
Al sınıfına götür hadi. Murat tek çaremiz ne biliyor musun? Bücür'ü Elif'in sınıfına kapatmak. Başka çare yok. Hadi Elif çantanı falan al anneciğim, gidiyoruz ya da ya. Yok olmaz böyle sınıfta falan zapt edemeyiz biz Bücür'ü. Hadi şuradan ineceğiz gel. Ya sen şaşkın mısın nesin, ne yapıyorsun sen ya? Getirdin bizi okula. Elif
İngilizce sokağında hep İngilizce konuşuyor.
bana bakıyor. İngilizce sokağına mı girecek? Elif İngilizce sokağında kaybetme sakın.
Yok şu.
Orada telefon kulübesi falan var, içine kilitli kalır.
O da İngilizce konuşacak.
<laughs> O da İngilizce konuşacakmış. Murat duydun mu?
Baba burayı kapat.
Evet.
Elif getir.
Burayı kapat da içeride koy.
Dur, dur.
Koşturmasın annem, koşturmasın. Hadi biz eve gidelim artık. Yeter bu kadar koşturma. Hadi gel. Bücür, Elif de seninle oyun oynamak istiyor.
Bırak beni.
Şu yaptığına bak. Bugün Bücür var ya çok huysuz. Elif getir anneciğim. Bırakma Elif, bırakma. Seni özgür bıraktı Elif. Bücürük. Bücürük. Hadi git. Nereye gidiyorsun? Kimi arıyor acaba Elif? Şimdi de bu sınıfı beğendi galiba. Murat şimdi de bu sınıfı beğendi. <laughs> Gel bakalım biz de bakalım gel. Okul turu yapıyoruz Bücür'le. Neredesin Bücür? Oğlum sınıfların hepsi birbirinin aynısı. Sen ne yapıyorsun ya? Ya gerçekten ben çok kızıyorum ha.
Elif'in kokusunu arıyor kız.
Murat al da gidiyoruz ya. Al kucağına. Hayır bırakma Murat, bırakma. Kesinlikle bırakma. <laughs> Sınıfa kilitleyecekler. Eyvah. Ay sonunda seni Elif'in sınıfına kilitledik Bücür. Sonunda sınıfa getirdik Elif'cim, sınıfa hapsettik bunu. Gel buraya, hiç sinirlenme, buraya gel.
Öğretmen oldu Bücür.
Bücür öğretmen oldu arkadaşlar. Ötek geldiğimizde de Başak öğretmenin dolabını karıştırıyordu. Bu sefer karıştırmadı, tüm okulu karıştırdı bu sefer. Sen ne yapıyorsun? Niye kaçıyorsun?
Ya ben buraya ışınlanmayacaktım. Ben kaçacaktım, gidecektim buralardan. Ay burada güzelmiş ha, renkli renkli bakayım. Ay bunlar da ne böyle? İlk insan olmadım. Siz beni kesin bu okula gönderirdiniz. Elif Sinem, hadi beni kurtar buradan. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Elif ne diyor bu, ne gitmesi?
Hadi.
Seni kandırdı bak, gördün mü?
Diğer bir gün.
Seni kandırdı. Bücür. Bücür gel buraya, gidiyoruz. Elif Sinem Bücür al, eve gidelim artık. Hadi eve gidelim. Ah buldum Murat. Buldum. Pet Shop'a götürelim dersen bizimle gelir mi acaba?
Yok yok, kitaba götürmeyelim, götürmeyelim.
Bücür. Ya Pet Shop'tan çeşitli mamalar alacağız sana, oyuncaklar alacağız dersek belki ikna olur, ne dersin? Bücür seni Pet Shop'a götüreceğim. Gelir misin? Hadi gel Pet Shop'a gidiyoruz, gel hadi. Gelsene oğlum, Pet Shop'a gidiyoruz işte. Ne istersen alacağım şaşkın kedi.
Bırak beni.
Ne demek bırak ya? Ya verir misin elini?
Vakit ısırma.
Hay Murat ne yapıyor bu? Şu verdiği tepkiyi gördün mü?
Yok.
Gel seni de ısıracak bak şimdi. Bak seni seviyor. Ver şu elini. Bücür buraya gel. Kaçtı yine ya. Bu böyle olmayacak Murat. Yakala gidiyoruz. Elif Sinem yakala gidiyoruz.
Yani.
Hadi gidiyoruz Bücür buraya gel. Dolabın içine de girmiyor. Ne yapacağız biz bu şaşkın kediyle? Lütfen gidelim artık.
Bilmiyorum.
1, 2, 3 diyelim, ışınlanalım mı?
Hadi.
Ne yapalım Elif?
Hadi.
Sonunda Bücür'ü yakaladık arkadaşlar. Babiş birazcık sakinleştirdi. Şimdi eve gidiyoruz. Tıpış tıpış eve gidiyoruz. Hadi bakalım. Işığı kapatalım. Okulu biz kapatıyoruz Bücür'ün
Oğlumun
Bak burada
yüzünden.
saçları.
bak, bu yaşında da.
Hadi gel bakalım. Bekleyin beni. Evet Bücür. Seni yakaladık, eve gidiyoruz. Hadi bakalım. Elif Sinem, Bücür niye böyle yapıyor ya? Bizi sevmiyor galiba.
Bence bizi seviyor. Tabii dışarı kaç gündür çıkarmadığımız için o evden kaçıp geri gelmek istedi.
Ama öyle demedi ki. Ben kaçmak için dedi, ben ışınlandım dedi.
Tamam kaçtık da ne?
Murat getir Bücür'ü. Bücür'e soracağız ama, tamam mı Elif? Böyle yapmasın bir daha.
Bücür madalya Türkiye'nin en büyük kedisi
Bak Bücür'ün resmi var burada.
Hani?
bu. Madalya almış bak Bücür.
Bak Elif Sinem, baban kupa verdi Bücür'e, görüyor musun bak. Türkiye'nin en yaramaz kedisi kupası olsun.
En yakışıklı kedisi ya.
<laughs>
En ünlü kedisi bir de bu.
Ya çok tatlı kedisi.
Evet.
Elif hadi gidiyoruz anneciğim, gel. Allah'ım ya Bücür. Murat sıkı tut bak, burada kaçarsa yakalamayız. Okul bahçesi çok büyük, tamam mı?
Tamam.
Bücür eve gidiyoruz şimdi, ışınla bizi. Murat, Elif Sinem söyler misin bizi ışınlasın?
Düşünüyorum ben biliyorum.
Hadi geç şöyle ileri geç.
Hokus pokus.
Hadi.
Hadi ışınlanıyoruz artık.
Abra kadabra.
Hadi bir. Bücür bizi ışınlasana ya. Işınlamıyor bizi.
1, 2, 3.
2, 3. Işınlamıyor. Murat ışınlamıyor bizi.
Yapıyorum.
Hadi tekrar denesene ben.
Bücür.
Hokus pokus.
Bir şey der misin Bücür'e?
Anne.
Bücür hadi şunla.
Anne anne ben yapıyorum.
Bücür.
Hokus pokus. Abra kadabra. Ailemiz ve Bücür eve ışınlan. Hop.
Hop. Ah, ne oldu ya Murat, yer değiştirdik biz. Bücür eve ışınlandık.
Evet.
Oy kurtulduk.
Babam yok.
Hiçbir yere gitmek yok. Yasak. Bundan sonra gitmek yasak. Hadi bakayım.
Elif, Elif yukarıdan mı sesleniyor? Aa, neredesin kızım? Bu ok işareti ne ya Elif? Bunları sen mi yaptın? Yukarıyı gösteriyor. Nereye yukarı? Neresi yukarısı? Allah Allah. Elif. Ah, burada da var bir tane ok işareti. Bu tarafa doğru git diyor. Aa, orada da bir tane var ok işareti. Bu kız bana sürpriz hazırlamış kesin. Bakayım başka. İşte orada da var. Hadi gidelim bakalım. Gidelim bakalım. <laughs> Karşıda da ok işareti var. Nereye götürüyor beni bu kız? Evet, geldim. Başa kağıt yok. Nereye geleceğim? Bu kapıyı kapattığına göre kesin buraya. Elif. Ben geldim.
Anne.
Elif, ok işareti var ama sürpriz nerede? Oda turu mu yapacağız?
Hayır anne, herkes sihirli kaşığı çok sevmiş. Part 2'ye geldik.
Part 3 bence.
Bence de.
Elif, babana da sen sipariş hazırlamıştın. Şimdi kime hazırlıyorsun?
Abime ve izleyenlere.
Hadi bakalım. Şimdi de abisine sürpriz kutu hazırlıyormuş arkadaşlar. Elif Sinem'in sihirli kaşığı çok sevildi.
Arkadaşlar geçen yıl bakın burada turuncu şey vardı ya.
Bunu çıkaralım geçen seferde.
Buraya koymuştum de.
Evet, karıştıralım şimdi. Kimin için? İlk izleyicilerimiz için mi yoksa abin için mi?
İlk abim.
İlk abin içinse şu küçük kutuyu alalım.
Abim kaç kaşık istemişti?
Tek kaşık. Bence o abartıyı sevmez zaten. İzleyicilerimiz için de 3 kaşık yapalım. Ne dersin?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle açıyoruz. 3.
Anne 3 milyon almamıza çok az kaldı. 3 milyon çok iyi de biz bir şey unutmuşuz. Siyahları.
Neyse bir şey olmaz. O renklerle hazırlarız biz de.
O zaman siyahlar da arkadaşlar şey olsun.
Sürpriz olsun.
Hediye olsun.
Tamam. Yani 3 milyon almamız az kaldı diye 3 kaşık mı yapacağız izleyicilere?
Evet 3 kaşık. 2 tane hediyemiz gelmiş. Hediyeler en son olduğu için ikisini.
Evet, hediyeler sürpriz arkadaşlar.
Bir tane labubu gelmiş.
Bir tane labubu gelmiş. Abine uygun bir labubu alalım. Kutumuz da küçük. Bir tane gelmesi isabet olmuş.
Orijinal yeşil labubumuzu koyuyoruz.
Tamam, koyalım.
Ama
Kutuda yer kalmadı. Neyse bakalım. 2 tane sarı renk squishy çıktı arkadaşlar.
squishy yerler değişti.
Küçük olanlardan seçelim. Oreo abine uygun.
Ve hamburger.
Bakalım başka. Bir tane de hamburger. Çok güzel oldu. Kutumuz küçük geldi ama dışını ayarlarız.
2 tane toka.
2 tane toka mı? Bence tokayı değiştirelim. Abin tokayı ne yapsın?
Toka yerine
Toka yerine biz figür veriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım figür. Şimdi kızlar erkeklere göre uygun da ayarlamamız gerekiyor çünkü. Figürleri Elif Sinem'e muhteşem görmeniz lazım.
figür bir tane.
Bir tane mi çıktı? Yok, toka 2 tane çıkmıştı sanki.
Tam iki.
2 tane. Bakalım neler, elime ver bakayım. Arkadaşlar abisi için Stitch.
Ve labubu.
Bir de gösterelim. Ve kola labubu.
Bir tane kalem çıkmış.
Bir tane kalem çıkmış. Bakalım kalemi nasıl seçecek Elif. Buradan mavi bir kalem ekledik.
Harika oldu.
İki tane hediyemiz.
İki tane hediyemiz var. Hediyemiz nedir peki? Siyah ve sürpriz demişti Elif'ciğim.
Bir tane anahtarlık.
Sürprizimiz ne gösterin bakalım. Burada anahtarlık var ama anahtarlığı saymıyoruz o yüzden. Ama Elif anahtarlık vermek istiyor.
Hediye olsun.
Bir tane de ne verelim Elif Sinemciğim? Takı falan olmaz.
Bunu verelim.
Abimize uygun bir şey bulamıyoruz ki arkadaşlar.
Silgi.
Ay silgi verdik. Kapibaralı silgi ve stitchli anahtarlık. Her şeyi döküyoruz heyecandan. Elif'in odası nasıl olmuş arkadaşlar? Elif onun kutusunu kapatırken ben de odasını göstereyim. Elif Sinem TV'de odamın yeni hali diye videomuz var. Yorum yazın izleyince.
Arkadaşlar şimdi
Bakın ben de kalp atacağım. Böyle süslü süslü yastıklar. Elif Sinem'in adı duvar kağıdı. Sonra kurdele konsepti diye arkadaşlar kurdeleli duvar kağıdı yaptık böyle. Burası da kurdele gördüğünüz gibi. Her şey kurdele. Evet şimdi Elif ne yapıyorsun?
dur.
Parfümler için şişme paketleme değil mi o?
Hayır.
Neymiş o?
Parfüm artık değil. Şimdi
Şimdi yeni paket hazırlıyoruz. Elif Sinem içini korunaklı hazırlıyor. Harikasın aşkım. Bu Elif Sinem TV'nin 3 milyon olmasına çok az kaldığı için 3 kaşıkla sizlere geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Her şey kurdele, her şey çok tatlı. Evet bir. Böyle Elif Sinem'in eli de bol bol bakın dolduruyor. Şu düşeni de koyalım bir dur içine atalım.
evet.
2. Bakalım sürpriz ne çıkacak. Ve 3 kaşık arkadaşlar. 3 kaşık beyazdan bir sürü geldi Elif, fark ettin mi?
Şimdi beyaz labubu.
Kaç labubu çıktı hep birlikte bakıyoruz. 4, 5, 6 labubu.
4, 5, 6.
Bütün labubularını kutuya koyacaksın Elif.
1, 2.
Beyaz labubu, yeşil labubu, pembe, yeşil. Bir tane daha mor. Elif bunlar çok yer kapladı anneciğim. İşte hepsini koyalım ama sığmaz ki.
Kaç tane?
Sığar mı sence?
Var.
Sığdırır Elif Sinem onun içine. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle koyalım.
Bir tane de kafa koyuyorum çünkü sığmayacağımı biliyorum.
Sığmayacağı için aynen o da böyle bonus olsun. Evet arkadaşlar labubumuz hazır.
İki tane.
Şimdi iki tane figür ekliyoruz. Arkadaşlar neyi sever tahmin edelim. Bakalım ne çıkacak. Bir tane böyle bir şey çıktı. Çok tatlış değil mi?
Bir tane.
Sever misiniz arkadaşlar böyle şeyleri? Bir tane de böyle beslenme kutusu. Okullar açılıyor madem. Bu da çok güzel. Evet, kawaii sürpriz kutusundan çıkan figürler.
İki tane toka.
İki tane toka. Kız arkadaşlarımıza gelsin.
Sığmayacağı için küçük yapıyorum.
Evet, bu tokalar da çok güzel. Gösterelim arkadaşlara. Bu yine kurdele şeklinde. Bu da deniz kabuğu istiridye şeklinde.
Bir tane kalem.
Kalem bir tanecik mi çıktı?
Yok, Kiko'ymuş pardon.
Kiko'ymuş arkadaşlar. Kiko geliyor size.
Kiko şöyle şeffaf.
Çok güzel. En güzel Kiko'sunu seçti.
Sonra iki tane anahtarlık.
Sonra iki tane anahtarlık. Hangi anahtarlıklarını vereceksin? Bakar mısınız şunların güzelliğine? Birini ben seçeyim, birini sen. Ne dersin?
Bu.
Arkadaşlar ben birini Kuromi seçiyorum.
Bir tane de böyle.
Bir tane de kocaman seçtik.
Şimdi iki tane squishy'miz.
Şimdi squish'imizi seçiyoruz. Yanlış yere attın Elif, tokaları da attı içine.
Arkadaşlar bir tane bonus squishy.
Bonus squishy. Çok güzel. Üçlü paket.
İki tane parfümümüz.
Parfümlerden neler koyalım?
Minik koyacağım.
Küçük paket koyalım. Aynen şuraya sığsın çünkü. Şurada tokamız var.
Evet Elif Sinem buraya çok güzel sığdırdı. Paketleme müthiş oldu.
Bir tane kalem gelmiş.
Bir tane kalem. Kalemimiz mor olsun.
Mor.
Bir tane de benden koy. Pembe.
Tamam.
Tamam.
3 tane hediye gelmiş.
3 tane sürpriz hediye gelmiş arkadaşlar. Elif Sinem'e bırakıyoruz.
Telefon kılıfı bir tane.
Telefon kılıfı biri olsun. Şöyle bir kedili telefon kılıfı seçti Elif. Bakalım 3 ikinci hediye.
Bir tane kulaklık pembe.
Kulaklık pembe. O hediyeler muhteşem.
Bir tane kalem.
Bir tane de kalem seti mi?
Yok sticker.
Oo, sticker Elif Sinem çok güzel. Sticker olması şahane değil mi? İçinde su var.
Evet şöyle.
Evet arkadaşlar bu pakette sizin nezdinizde hazırlandı. Ve Elif Sinem bu oyunu çok seviyor. Siz de çok sevdiniz ve biz de dedik ki bir daha çekelim. Arkadaşlar ne istiyorsa onu yapalım dedik. Elif'in sihirli kaşık odasındayız. Çekmeceler bu şekil ve hediyelerimiz de bu şekil.
Ve bir tane de normalde hediye Gamze Kartal'dan hediye ettik.
Ondan veriyorsun.
Vereyim mi?
Bilmem sen bilirsin. Hediyeyi hediye etmek de sünnettir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi listemiz bu şekil. Herkes boncukla yapıyor. Biz tokayla yapıyoruz. Çünkü tokayla daha güzel oldu.
Yakında boncukla yapacağız.
Evet şunu da hediye edelim mi Elif?
Arkadaşlar şuna bakın. Hayır. <laughs> Şuna bakın.
Hayır dedi. Elif burayı da süslemiş. Bakar mısınız?
<gasps>
Elif'in pembe odası. Ay böyle uyulur mu? Ay yemin ediyorum aynı böyle rüyada gibi uyur insan bu ışığın altında.
Dur bir oyunu aç.
Gökkuşağı yastığıyla. Elif Sinemciğim ışığı açıyorum. Evet arkadaşlar sihirli kaşığın devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Abone olmayı, tintara basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.